Hakan Arısoy kukla sanatçımız, hoş geldiniz. Ne güzel bir günde geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ha? <laughs> Var mı bir mesajınız, böyle bir açılış yapalım önce, bayramımızı bir kutlayalım, ne dersiniz?
Yani e, tabii çocuk bayramı çok önemli. Biz de e, bunu çocukken doyasıya yaşamıştık. Şimdi sıra bu güzel çocuklarda. İnşallah onlar da e, bizim tadımızda, bizim yaşadığımız gibi veya bizden daha iyi, daha güzel bir şekilde yaşarlar bu bayramı.
Hı hı. İnşallah. İnşallah. Atamız da zaten bunu umut etmişti, Ulu Önder Atatürk de. O yüzden çocuklara bağırma, bayram armağan etti.
Evet.
Onlar da şimdi önce bu yaşlarda doya doya tadını çıkarsınlar. Ondan sonra da kendilerinden beklenenleri inşallah yapacaklar, akıllı olacaklar. Öyle değil mi?
İnşallah.
Öyle mi arkadaşlar? Ha? Evet. Ay, yerim ben sizi. Gözler kukla da. Evet. <laughs> Harika. Hakan Bey, e, çok keyif verici, çok ilginç. E, pek çoğumuzun aslında yabancı olduğu bir konuyla bir hobi mi yoksa bu sizin için meslek mi nedir?
Evet.
Bir anlatın bize lütfen, tanıştırın mesleğinizi, işinizi, hobinizi.
Ee, evet, bu, bu bir meslek.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladım bir hevesle.
Evet.
Acaba yapabilir miyim diye. Tabii ülkemizde çok yaygın olan bir sanat dalı değil kukla sanatı.
Hı hı.
Ee, böyle danışacak bir usta veya bir eğitim alacak bir kurum yok maalesef. O zamanlar da yoktu. Şimdi birazcık daha var. Ee, o heves e, araştırarak, bir şeyler yapmaya çalışarak e, biraz daha tutku haline geldi.
Hı hı.
Sonrasında da e, ortaya bir şey çıktıktan sonra da o işten para kazanmaya başladık ve evet, meslek oldu.
Hı hı. Profesyonelce yapmaya başladınız. Hı hı.
Şimdi on üçüncü yılım. E, bana göre dünyanın en güzel mesleği kuklacılık.
Harika. Hı hı.
Çünkü e, özellikle Türkiye'de herkese nasip olmaz. Hem sevdiğin işi yapıp hem para kazanmak.
Aynen öyle, çok haklısınız.
Ben e, bu hazı yaşıyorum şu an.
Ne büyük şans. <laughs> Hı hı.
O yüzden de çok mutluyum.
Şimdi aslında hani usta bulamadım dediniz ya, bizde eskilere dayanıyor ama ne kadar eskiye dayanıyor?
Evet.
Nereden bize gelmiş bu kültür, bu sanat?
Bize çok eskilerden gelmiş.
Hı hı.
Ee, on beşinci yüzyıldan bu yana kuklacılık var. O gelenek var. Fakat e, daha çok el kuklaları veya profesyonel ipli kuklalar değil de onun dışında Karagöz, Hacivat, gölge oyunu tekniği daha çok yayılmış ülkemizde.
Hı hı. Evet.
Ama ona da baktığınız zaman yaklaşık şu an on tane usta var Karagöz sanatçısı.
Hı hı.
Kuklacı olarak da e, yine aynı sayılarda var.
Bu tarz kukla, yani e, elle oynatılan, öyle değil mi? E, oyuncak şeklinde, formunda kuklalar bize nereden gelmiş?
Evet.
Hangi kültürde daha çok görülüyor?
Şimdi bizim kültürümüzde var zaten.
Hı hı.
Ama bizim kültürümüzde el kuklası ibiş olarak var.
Hı hı.
İpli kuklalar e, bize dışarıdan gelmiş. Yani bir İngiltere'den gelmiş aslında bin sekiz yüzlü yıllarda.
Evet. İngiltere'den gelmiş. Evet.
E, İstanbul'da bir program oluyor ve sonrasında bu biraz daha yayılıyor. Kukla çeşitlerinin içinde en zor tekniktir ipli kukla.
Hı hı.
Hem yapımı hem oynatımı. O yüzden çok yaygın değildir. Karagöz ve el kuklası biraz daha yaygındır.
Hı hı.
Daha kolay olduğu için derler ama ben kolay görmüyorum.
Az sonra göreceğiz sizden işin tekniğini, öyle hemen bir bakışta anlaşılmaz aslında tahmin ediyorum ama e, kukla ve kuklacılık aslında çocuklar için düşünülmüş, tasarlanmış gibi görünmekle birlikte toplumun her kesimine mesajlar verme kanalı, yolu da aynı zamanda, öyle değil mi?
Estağfurullah. Evet, çok önemli bir araçtır kukla.
Hı hı.
Ee, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani sizin sizin kuklanızı yaparım, orada oturturum, sizin gibi konuştururum.
Yaptırabilirsiniz. <laughs> Sizi neye çeviririm haberiniz olmaz.
Yok, estağfurullah.
<laughs> Harika.
Yani kukla çok önemlidir o anlamda.
Anlıyorum ne demek istediğinizi. Evet. Peki birkaç böyle bir teknik, biraz bir gösteri yapar mısınız?
Tabii.
Ee, çocuklar da bir yanınıza gelsin. Biraz da onların da duygularını alacağım.
Tabii ki.
Mikrofonumuz var mı arkadaşlar? Oradan rica etsem.
Ben e, o müzikle birlikte, müzik eşliğinde bir,
Heh, Volkan'cığım. Müzik rica edelim lütfen. Hazır mı müziğimiz? Ne yapacağız şimdi bir... E, heh.
bu Ankara Seğmeni, e, bir onun bir performansı var inşallah.
Ankara Seğmeni geliyor.
Bakalım.
Allah! Şu duruşa bak ya.
Uzun bulguru kaynadırlar. Serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar.
Vallahi muhteşem. Şöyle alabilir miyim sizi?
Evet.
Alkış. Bak selam veriyor. Alkış, alkış.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle buyurun lütfen. İnsanın kuklayı insan yerine koyası geliyor gerçekten. Çünkü hani e, ifade yok. Öyle değil mi? Bir şey yok ama sanki gözleri bile hareket ediyormuş gibi geliyor. İşte bu tekniğin sırrı nedir?
Ee, aslında bizim onlarla, yani benim onlarla aramda bir bağ var.
Ne diyorsunuz?
Kuvvetli bir bağ. Ee, onlar benim şu an çocuğum yok ama çocuklarım gibi. Bu tam dokuz yaşında olan bir kukla.
Hı hı.
Yani benim mesleği yeni başladığım yıllarda yaptığım bir kukla.
Hı hı.
Ee, çok gösteri yaptık, program yaptık onunla. Ee, o yüzden çok kıymetli benim için. Yani bu her tarafını işte yonta yonta özel bıçaklarla, e, biraz önce burada da getirdim, onu da göstermek istiyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Ağaçları yontarak yapıyorsunuz. O süreç bir iki haftayı buluyor bazen.
Hı hı.
O süreçte zaten bir bağ oluşuyor. Sonra iplerini bağlıyorsunuz.
Kendi arkadaşınızı, dostunuzu aslında yaratıyor gibi bir durum var sanki, değil mi?
Evet, ekmek teknem aslında benim.
Kendinize bir dost, ekmek tekneniz, harika.
Her şeyim yani o başka bir şey.
Hı hı.
Kukla benim için çok başka.
Peki e, nedir bu işin sırrı? Nerelerde ipler var bağlanmış? Her eklem yerinde var mı mesela?
Bu e, ipli kuklalarda özellikle kuklayı ilk yapmadan önce nasıl bir şey yapmak istediğinize karar verdikten sonra e, yapımını gerçekleştiriyorsunuz. Eklem yerlerini ona göre yapıyorsunuz ve sonrasında da ipleri ona uygun yerlere monte ediyorsunuz. Yani bu Ankara Seğmeni olduğu için elinin şuradan bağlanması gerekiyor ve burada da e, o kol hareketini yapacak bir ipin olması gerekiyor.
Hı hı. <laughs> Çok şeker, evet.
Bunların hepsini ilk başta tasarlarken e, düşünüyorsunuz, çiziyorsunuz ve sonra uygulamaya geçiyorsunuz.
Ama sanki böyle bir anatomi bilgisi de gerekiyor gibi bir durum var. Ha?
Ya bizim işte meslekte aslında birçok mesleği kapsıyor. Yani çünkü çok iyi bir terzi olmanız gerekiyor. E, kıyafetlerini ben kendim dikmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ama terzilik kabiliyetim var mıdır? Yok. Ama mecbur olduğum için, başka çarem olmadığı için e, kendim dikiyorum.
Öğrendim diyorsunuz.
Evet. E, yüz, yüzünü, işte ellerini e, veya ayakkabısını vesaire, bunların hepsini yapa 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 yıllarca öyle öğrendik.
Hmm, harika, çok başarılı. Hı hı, hı hı. Harika. Var mı başka göstereceğiniz, böyle bir icra edeceğiniz başka bir kuklamız daha var mı?
Yani bunlar da e, örnek olsun diye e, getirdim. Bu biraz önce anlattım. Hani o özel bıçaklarla, bu bir gürgen ağacı.
Evet. Hı hı.
Bunları işte kütük olarak alıyoruz ve sonra yonta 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 işte böyle burun, ağız, göz, kulak şekillerini veriyoruz.
Hı hı, hı hı.
E, temizliyoruz ve sonra bunu bir kuklanın gövdesine monte ediyoruz. Yani çok uzun,
Heykeltıraşlık var. Anatomi bilgisi var.
aslında hiçbir şey yok.
<laughs> Ama olmuş.
E, herhalde oluyor yani.
<laughs> Olması gerekiyor en azından.
İsterseniz E, yani isterse kişi e, çok zor bir meslek değil.
Hı hı.
İstemekle, sevmekle alakalı bir şey.
Kesinlikle sevmekle ve öğrenmek istemekle. Çünkü bu kulağın yeri, bu porsiyonlar, bu göz e, aralıkları, burun oranı öyle değil mi? Bunların hepsi çok önemli.
İşte ben ilk başladığım yıllarda e, tutturamıyordum.
Hı?
Burnu buraya yapıyordum. Yani yapamıyordum, bilmiyordum.
<laughs> Hı hı.
Sonra sonra e, böyle olmaya başladı.
Harika, harika.
E, keyifli bir meslek. Tabii zor ama çok keyifli bir meslek.
Hı hı.
Hem geziyorsunuz hem böyle küçük bir sürü arkadaşınız oluyor.
Hı hı. Rüya neredesin? Gel.
Bir de el kuklalarımız var.
Hakan abinin yanına geç şöyle. El kuklasını da gösterelim.
Evet, bunlar da bizim e, daha çok o...
Şu tarafa geçin. Abinin yanına geçin.
Evet.
Sırtınızı ekrana dönerseniz kimse sizi görmez, üzülürsünüz sonra. Heh, şöyle yüzünüzü gösterin.
Bunlar da bizim oyunlarda kullandığımız daha çok kuklalar. Bunlar e, biraz daha işte profesyonel olan kuklalar. Oynatan kişi bunu konuşturuyor aynı zamanda. Yani bu şekilde kuklacı konuşuyor, kukla konuşuyor.
Nasıl oluyor böyle ağızlarını oynatmıyorlar?
Kuklacı
Böyle vantrolog bir durum var galiba orada. Nasıl oluyor?
o daha çok Amerika'da olan bir teknik ve çok yaygın olan bir e, teknik.
Ha.
Türkiye'de yok çünkü bizde sesli sessiz harfler var. E, onlar da e, çok olmadığı için daha çok yaygın.
Hmm, zor değil mi?
Bu günümüzde Türkiye'de yapılan stand-up gösterilerini yurt dışında, Amerika'da özellikle kuklalarla yapıyorlar binlerce kişiye.
Evet.
Orada müthiş bir sektör var.
Biz Muppet Show'la zaten büyümüş bir nesiliz, öyle değil mi?
Evet, tabii yani avantajları çok fazla ama bizim ülkemizde ne bu işin sektörü var, ne piyasası var, ne yapan adam var, kimse yok.
Hı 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 hı.
Ee, aslında bir yerde çok iyi, bir yerde de çok kötü.
Evet.
Çünkü bu mesleğin bir şekilde devam etmesi gerekiyor. O yüzden biz de hem işte üniversitelerde hem e, isteyen herkese bu işin eğitimini veriyoruz.
Hı hı.
Hem ipli kukla hem el kuklası gibi böyle.
Harika. Harika. Rüya bir sor bakalım, bir soru sor bakalım. Neyi merak ediyorsun? Heh, sor hemen hızlıca. Aklına soru gelen var mı? Heh, sor bakalım.
Kuklalar neden yapılıyor aslında onu bilmek istiyorum.
Aferin sana. Aferin sana aslında.
Evet, anlatayım mı sana? Gel biraz yaklaş şöyle. Hmm. İlk önce senin şu yanağından bir kere öpmek istiyorum. Seni de öpeyim mi?
Bartucuğum böyle gel. Böyle gel, kamera çeksin. Gel biz de buradan seyredelim.
Evet.
Heh.
Kuklalar aslında e, bizi genelde şu yapıyor. E, e, o yapıyor ve bizi aslında birazcık böyle yumuşak olan malzemelerden yapıyor. Yani isterseniz bana bir dokunun. Yüzüme bir dokunun.
Hadi dokunun. Dokun. Dokun Bartucuğum.
Gördünüz mü? Çok yumuşak.
Neymiş malzemesi?
E, tamam, tamam.
Ha?
E, evet.
Sünger gibi bir şey.
Evet, süngerden yapılıyor.
Hı.
Bazen bazı kumaşlar kullanılıyor. Bazen bazı elyaflar kullanılarak yapılıyoruz biz.
Mesela şu. Ee, ama şu biraz sert gibi görünüyor.
İşte onu da gösterdiler ya biraz önce. Onlar da birazcık sert malzemelerden, yani tahtalardan veya onun gibi sert olan malzemelerden yapılıyor.
O zaman onlar daha gerçekçi oluyor.
Vallahi bravo.
Evet.
Rüyacığım. <laughs> Evet.
<laughs> İşte böyle, böyle sıkıştırırlar adam. Efendim Hakan Bey çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
<laughs> Hakikaten insan seyrederken bir kuklayla muhatap oluyormuş hissini vermek tabii yeteneğin kendisi.
Estağfurullah.
Rica ederim gerçekten. Yani bunu siz böyle senelerdir böyle nasıl çalışıyorsunuz?
Estağfurullah.
Ayna karşısında mı? Nasıl böyle bir örnek aldığınız birileri internette, orada burada yurt dışından var mı öyle birileri?
Yani eskiden vardı ama şimdi tabii yok. Şimdi e, bir yaklaşık beş yüz metrekare bir atölyemiz var. E, hem ipli kuklalar, ipli kuklaların tekniklerin hepsi, el kuklaları, vantrolo kuklalar da yapıyoruz. E, benim işte bir eve uyumaya gidiyorum. Onun dışındaki bütün vaktim atölyede geçiyor.
Hı hı.
Üretmekle geçiyor. Yani çok büyük kuklalarımız da var. Mesela bu stüdyo olan kadar kuklalarımız da var.
Stüdyo kadar kuklalarınız var.
Yani dinozor kuklamız var mesela, çok büyük.
Peki onu nasıl yönetiyorsunuz, nasıl canlandırıyorsunuz kukla deyince?
Yaklaşık. Onda içine giriyoruz.
Muhteşem. Kukla deyince insanın aklına çünkü işte böyle bir şey geliyor yani.
Evet. Yani e, yaklaşık üç buçuk metre e, uzunluğunda bir dinozor kuklamız var.
Evet.
Çok büyük. Öyle teknikler de deniyoruz. Hem öğretiyoruz hem yeniliyoruz kendimizde ve gösteriler yapıyoruz.
Hı hı.
Hem yurt içinde hem yurt dışında.
Harika. Bu şekilde de yeni nesillere belki de ilham kaynağı oluyorsunuz.
Evet. Evet, tabii bizden öyle görüp heveslenenler de oluyor.
İnşallah devamı gelir. Evet.
Çok mutlu oluyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok rica ederim. Sağ olun.
Harikaydı. Ha, hızlıca bir tane, hızlıca bir tane ama çok derin bir soru olmasın.
Soru mu?
Bir de arkanı dön şöyle. Heh, kameraya yüzünü çevir, hızlıca sor bakalım Hakan abi.
Zor olmasın.
Şey, kuklalar nasıl, nasıl yapılıyor?
Da <laughs>
İşte onu biraz önce anlattık ya.
Hayır, neden
Bu güzel bir soru.
Ha
yapılıyor ben?
Güzel bir soru.
işte bu süngerlerden yapılıyor bazı. Mesela şu ne biliyor musun?
Hı, evet.
Ne?
Bu plastik yemek kaşığı.
Evet, onu biliyordum.
Ya anladınız.
Anladınız değil mi? Evet bu.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Evet.
İçeride devam edelim.
Öyle.
Bunun sonu yok.
Tamam.
Şu da gerçek.
Neler yapılıyor diye.